Ben Ahmet Onay. Karşıyaka'da oturuyorum. Emekliyim. Emekliliğin tadını çıkarmaya çalışıyorum. Benim çocukluğumdan beri bu işitme kaybım var. Muayene oldum. Baktı, iyice kontrol etti. Kontrol etti. Dedi ki sen çocukken çok dedi grip, nezle, orta kulağı dedi etkileyen dedi hastalıklar geçirmişsin. O yüzden dedi kulağın böyle. Düzelmesi dedi imkansız. Ancak dedi işitme cihazıyla dedi şey yapabilirsin dedi. Duyabilirsin. Sana dedi işitme cihazları dedi yardım edebilir dedi. Senelerce ben direndim işitme cihazı kullanmamak üzere. Ama söylediğim olaylar benim 20-30 senelik olaylar yani. Dünkü bugünkü olaylar değil çünkü ben çocukluğumdan beri işitme zorluğu çeken bir insanım. Şey yapmadım yani, istemedim yani işitme cihazı kullanmayı istemedim. Benim fikrimi değiştiren şeyler şunlar oldu. Mesela arkadaşlar arasında arkadaşım bir tanesi bir şeyler anlatıyor. Dinliyorum onu. Tabii hiçbir şey anlamıyorum. Karar vermeye çalışıyordum, bağıntı kurmaya çalışıyordum. Acaba ne anlatıyor, ne hakkında konuşuyor gibi tahmin ederek ona ben cevap veriyordum. Şöyle tanıştım Duymer'le. Önce piyasa araştırması yaptım. İnternete giriyorsunuz, oradan araştırdım ben. Konuyla ilgili ne kadar firma var? Aşağı yukarı hepsini şey yaptım, inceledim. Bunların içinde ciddi bulmadıklarımı eledim. 15 tane ise 5'e düşürdüm. O 5'i de 3'e düşürdüm. 2'ye düşürdüm. Baktım en iyisi Duymer. Niçin en iyisi Duymer? Duymer'in şeyin kuş mu konduracak yani üstüne benim alacağım cihazın? Öyle değil. Servis hizmet ağına baktım Türkiye çapında. Çok geniş. İnternette biliyorsunuz o kullandığınız, aldığınız ürünle ilgili şikayetler, yorumlar kısmı var. Onu inceledim. Şikayet almış olan en az firmalardan biri. Birisi değil o. O zaman siz olsanız ne yaparsınız? Duymer'i seçersiniz. Ben de Duymer'i seçtim. O yüzden Duymer'i tercih ettiğim için memnunum. İşitme cihazı isteyen, kullanmak isteyen, işitme zorluğu çekenler, hastaların Duymer kullanmasını tavsiye ederim.